rot tüccarları bu şeftali Alo Yiğit Kolay gelsin. Sağ olun. Nasıl yardımcı olabilirim? Ee, bir su siparişi vermek istiyorum. Buyurun efendim adresinizi alabilir miyim? Tabii Seyit Nizam Caddesi. Evet. Gir Sokak. Evet. No 7. Evet. Mardin Nusaybin. Pardon. Eee geçiyorsunuz. Biz İstanbul için bir servis yapıyoruz. İstanbul dışı yok. Mardin'e servisiniz yok mu? Sadece kafamızda Yok yani kargo ile gönderme şansınız yok mu? Alt tarafı su üç buçuk milyonluk şey orada da alabilirsiniz onu. Bize kafa yapmayın ya. ya ben İstanbul'dan istiyorum. Sen İstanbul'da gelip kendin alırsın kardeşim. Kapat telefonu. <laughs> Alo iyi günler Ayto buyurun. Kolay gelsin. Sağ olasın. Ee, İSKİ'den arıyorum ben. Evet. Ee, ödenmemiş bir adet faturanız var. İş yerinizdeki bütün damacanaların suyunu kesiyorum. Evet, evet sen bütün zaman dalga geçme işim var ya. Kapat hadi sonra görüşürüz. Arkadaşım ben İSKİ'den arıyorum. Lan Mehmet kapat bak küfür edeceğim ya. Alo iyi günler buyurun Aysu. Kolay gelsin. Sağ nasıl yardımcı olabilirim? Ya arkadaşım evde banyo yapıyordum da sular kesildi. Bana oradan bir 20 damacana su göndersen ama sıcak olsa olur mu? Ya kardeşim bak yemin ediyorum bak dün de aradım çok sinirlendim. Bak yemin ediyorum var ya çok kötü küfür edeceğim. Kalbimi kıracağım. Arkada... Ara bak bir daha Manyak mısın oğlum ya? Aysu. Alo iyi günler Aysu buyurun. Kolay gelsin. Sağ olun. Ya arkadaşım az önce bir espri yaptım da kızdın mı bana? Ya kardeşim gene bir tane. Evet kızdım ya. Ee, o zaman kızdıysan üstüne bir damacana su iç. Ya Allah selamına kim kırıyor mu? Sen aramadı ya. Alo iyi günler Aysu buyurun. Kolay gelsin. E sağ olun. Ee, arkadaşım ya bir su istiyorum ama. Evet e, ee, ben Taksim helasındayım da burada sular kesildi mahsur kaldım. Bir zahmet bir damacana su gönderir misiniz? Ya kardeşim bak şimdi bana bak. Beni dinliyor musun? Dinliyorum. Bak bu kaçıncı oldu? Sen arıyorsun dün de aradın, olacak gün de aradın. Benim harbiden canımı sıkıyorsun. Oraya gelsem o damacana var ya senin... Yani adamı affetme. Geri zekalı mısın onu sen ya? Hani ne, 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 ne bağırıyorsun Hadi. kardeşim ne bağırıyorsun su Nasıl istiyorum Ne bağırma insan mısın sen ya İnsanım su istiyorum tuvalette kaldım ne olacak ya insanlık öldü mü ya Kapat lan telefonu <laughs> Alo iyi günler Aysu buyurun nasıl yardımcı olabilirim? Kolay gelsin. Sağ olun efendim buyurun. Arkadaşım ben bir damacana su istiyorum ama kutsal damacana olacak mümkün mü? Arkadaşım ben sana bir şey diyebilir mi? Söyle. Senin Allah belanı versin tamam mı? Gerizekalı adam. Senin Allah belanı versin bağırma lan milletin içinde. Oğlum manyak mısın sen? Çocuk musun oğlum ne? İşin kapat, gücü yok mu oğlum senin ya? Kapat kapat telefonu pis suçu. hadi lan manyak edin. <laughs> i̇yi günler buyurun Aysu. Alo. Alo. Kolay gelsin. Sağ olun. E, orası sucu mu? Evet efendim buyurun. E, tamam teşekkür ederim. Lan geri zekalı mısın? Gene mi sen ya manyak ya? Alo iyi günler Aysa buyurun nasıl yardımcı olabilirim? Alo. Alo. Ya kardeşim kolay gelsin. Sağ olun. Hı? Benim cigerim yanıyor, içim yanıyor, bana su gönder. Kardeşim, bak canım kardeşim benim. Yanıyorum, hı? yanıyorum. Geri mi? Işte. <laughs> Manyak mi sen? Yok içim yanıyor içim. bana bak ben çıkmadım buraya aramaktan. Yok içim yanıyor içim. Geber oğlum ya geber geber. İçim. Ne olacak kardeşim? Bir tane patronum işte bir tane. Ver patronu ver. Kimsin sen burada iki günden beri alırsın. Patronum kurban olayım içim yanıyor su gönder bana. <laughs> yanıyorum cehennemde yanıyorum <laughs> seni. De... Ateşim var ateşim var söndürün ateşimi. <laughs> Alo, iyi günler Aysu, buyurun. Susadım çeşmeye, varmaz olaydım. Oh, Allah senin belanı versin. Toprak yüzü gelme, öküz. Susadım çeşmeye, varmaz olaydım. Kardeşim sen insan mısın ya? Elinden bir tas su içmez olaydım. Kardeşim. Bu mi sarhoş oldum. Manyak mısın oğlum sen? Güzel bir şey içme Bağırma lan milletin içinde. Bağırma. Yerim lan, yerim lan senin gibi Kapat telefonu. Kovdum. Evet, kovdum kovdum ulan mu lan seni işte. Ko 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 kovdum mu lan seni? Pis suçu. Ben geri zekalı. Sen kimi kovuyorsun? Bak oğlum suyunu çıkartma muhabbetin. <laughs>